Esenlikler diliyorum kardeşler. Şu anda bilgisayarımın ekranını görüyorsunuz. Bilgisayarımın ekranını e, şu anda video olarak çekiyorum. Birazdan paylaşacağım. Yani bu videoyu izlerken paylaşmış olacağım daha doğrusu. Biliyorsunuz bir şahıs hakkında bir takım şeyler göstermiştim, size izlettirmiştim. Canlı canlı da izlettirmiştim canlı yayınlarda falan. Daha sonra kendisi de bana bir takım cevaplar niteliğinde bir videonun başlangıcında benim hakkımda ileri geri konuştu. Kendisini kıskandığımı bile söyledi. Fakat şu anda görmüş olduğunuz yorumlara bakın. Şu Emel Zozik Kenan Cihan'ın paylaşımına Atatürk'ün enkarnesi olabilir misin diyor. Emel Zozik kendi yapmış olduğu yoruma bir cevap daha veriyor. Vallahi içimden öyle geçti çünkü Atatürk bedenli ve dünyada Alion, Alien gezegeninden geldiğini, çok üst boyutlardan geldi, ben sensin diyorum demiş. Kenan Cihan da Emel Zozik'in adını etiketleyip evet yazmış. Yani Emel Zozik'in yapmış olduğu bu iki yoruma evet diyerek onaylamış. Daha sonra da Emel Zozik Kenan Cihan'ı etiketleyerek yorumda çok sevindim, kendimi de tebrik ettim, hoş geldin Atatürk'üm demiş. Şi, şive yalnız Emel Zozik'i etiketlemiş ve o da demiş ki yine ben de aynı sizin gibi düşündüm demiş. Kenan Cihan bu sefer Emel Zozik'i yine etiketlemiş. Bir evet onaylama anlamında parmak işareti yapmış, bir de yumruk işareti yapmış. Hani zafer bizimdir gibisinden böyle işaret yapanlar var ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Artık bu olayın son e, raddesi, son noktası, artık adam kendini Atatürk'te ilan etti. Zaten öbür boyuta geçip geldiğini de iddia ediyor. Şimdi öbür boyuttan muhtemelen herhalde geçip geldi ya. Şimdi kendisini Atatürk olarak da gösteriyor bazıları. O da bunu onaylıyor. Onların bu yorumları hoşuna gidiyor. Belki de öbür boyuttan bu adam, bu adam da demeyeyim de bu şahıs Atatürk olarak gelmiştir be. Olamaz mı? Değil mi? Bizim memleketimizin ne geri zekalısı biter, ne aptalı biter, ne başka bir şeyi biter.
Türkiye bugün geriye geriye gidiyorsa işte bunun hepsi bu siyasal İslamcıların, aptal geri zekalı olan Müslümanlar yüzünden dini yönden geriye gidiyor. Hiçbirisi bir şey bilmediği halde, yobazca, cahilce, hiç bilmediği halde bir dinin gerçek olduğuna inanabiliyor. İnanması sorun değil. Gerçek olduğuna inanması da sorun değil. Okumadığı, bilmediği halde, hiçbir düşüncesi ya da bilgisi olmadığı halde inanıyor. Kimi de böyle Atatürkçü olduğunu iddia eden Arap asıllı geri zekalılar da öbür tarafa geçip geldiğini, başka boyutlarla iletişim kurduğunu iddia edip konuşuyor. Onun arkasındaki de bazı da işte böyle siyasi yobazlar da bu gibi adamları Atatürk olduğunu söyler. Bunlar da kendilerinin Atatürk olduğunu zaten iddia edenler ederler. Şimdi zaten sosyal medyada bir de Hüseyin Hakkı Kahveci diye bir şarlatan daha var. Kenan Cihan şarlatanı da çıktı ortaya Atatürk olarak. Hadi bakalım bu millet, bu ulus, bu halk, bu topluluk, bu toplum, bu millet, ümmet, siz ne diyorsanız bu videoyu izleyen herkes bakalım daha neler görecek. Umarım artık bazı bu şekilde sosyal medyada dolanan şarlatan, yalancı, kendini bir bok zanneden şahıslara artık itibar etmezsiniz herhalde. Zaten başkalarının komplo teorilerini çalarak kendini komplo teoricisi olarak gösteren bir şahıstan ne bekliyorsunuz ki? Esenlikler diyorum. Gününüz kutlu olsun.